E, merhaba, ismim Ünzile Bakar. E, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Tezi Yüksek Lisans öğrencisiyim. E, şu an tez aşamasındayım. E, Bandırma'daki özel bir okulda, e, kendi departmanımda, kendi alanımda, e, çalışmaktayım. E, tez aşamasında olduğum için bazı, e, zorluklarla işte mücadele etmeye devam ediyorum ama, e, bir şekilde toparlayacağız.
Merhaba herkese, ben Sıla Solaklar. Ben de Ünzile gibi Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi'nde Yeni Medya ve İletişim Tezi Yüksek Lisans öğrencisiyim. Aynı zamanda zaten sınıf arkadaşıyız. Ben de tez aşamasındayım. Şu anda da bir ajansta metin yazarlığı yapıyorum.
Yine geçen yıl, e, Sıla'yla beraber, e, finale kalmıştık aslında. E, eserlerimiz ayrıydı, aynı kategorideydik. E, o zaman, e, gittiğim, yani T R T'de olduğumuz zaman güzel vakit geçirdik. E, beraber, e, keyifli anlar yaşadık. E, orada sadece şöyle, e, bir durum vardı. Şimdi bizim kategorimiz, e, dijital bir kategori olduğu için, e, orada dijital bir şey beklemişler aslında. Jüri üyeleriyle de görüşme fırsatımız oldu T R T'de. Orada biraz daha dijital bir şey, e, bekledikleri için biz daha içeriye ağırlık vermiştik. E, orada bir kaybımız olduğunu, olduğunu düşünüyoruz. Tabii onlarca eser arasından finale kalmak da gerçekten, e, bizim için çok büyük bir başarıydı. E, orada keyifli anlar yaşadık. E, meslektaşlarımızla bir araya gelme fırsatımız oldu. Onların eserleriyle, e, hani neler yapmışlar eserlerine tanıklık ettik. E, gerçekten hani onların eserleri bize aynı zamanda ışık oldu bir yanda. Biraz da hani, e, görüşlerimizi arttırdı. Ne yapabiliriz? Hani dedik ki seneye yine bir şansımızı deneyelim, e, diye, e, karar verdik. O şekilde süreç ilerledi. Sıla, sen ne düşünüyorsun?
Evet.
<laughs>
Ee, geçen sene de aslında eserimiz bence çok başarılıydı ama, e, tabii her sene jüri değiştiği için geçen sene biraz biçime aslında önem vermişler. Bizim de eserimizde biçimsel yönden, e, bir fark yoktu. Bundan eleştiri almıştık. Bu sene de Ünzile dedim tekrardan katılalım. Bu sene farklılık koyalım. E, bu sene eserimize bir animasyon ekledik. Dijital bir yön kattık. Bu sayede de, e, bu sene ikinci olduk.
E, bu yıl yine, e, katılmaya karar vermiştik. E, ama kategori, hangi kategoride katılabiliriz, e, onu düşünüyorduk. E, Sıla'yla beraber karar vermiştik zaten bu sürece. E, daha sonra tabii, e, yarışmada güncel konuların işlenmesi, e, giren öğrenciler için daha büyük bir avantaja dönüşüyor. E, bir gün işte Sıla'yla oturuyoruz, hani proje ne yapalım, ne edelim, işte nasıl bir şey yapabiliriz, nasıl bir şey ortaya koyabiliriz. E, o sırada işte bakıyoruz hani güncel olarak ne olabilir. O sırada Sıla'nın önüne, e, bir şey düştü.
E, gerçekten orada, e, hani Sıla söyledikten sonra bir Sıla'yla biz <laughs> bir bakışma yaşadık açıkçası. Hani dedik nasıl olur ya falan. E, şöyle söylemişti. Ya Ünzile demişti, işte Gazze'deki durum malum. E, hani İsrail bombardımanlarının altındalar. Evet. E, Vefa isimli bir kadın, e, o kadar umutsuzluğun içinde çocuklar için bir şeyler yapmaya çalışıyor dedi. Bir tekrar bir kaldım, nasıl yani falan dedim yani. Çünkü orada gerçekten insanlar, e, yeme, içme, hani o dertlerini, tasalarını unutmuşlar da sadece yaşamak, nefes almak gibi, e, bir mücadelenin peşine düşmüşler. Hani bu mücadele varken çocukların mutlu olabilmesi adına ne yapılabilir Sıla dedim. Orada biraz, e, Sıla'yla gerçekten, e, duygu dolu anlar yaşamıştık. E, benim de küçük bir kızım var aynı zamanda. Biraz orada bir empati kurma gereksiniminde bulundum. Yani bu istemsizce olan bir şeydi. Şimdi oyun alanları bildiğiniz gibi çocukların psikolojik ve fiziksel olarak gelişimine katkı sağlayan yerler. Yani çocuklar orada sosyalleşiyor, arkadaşlarıyla beraber vakit geçiriyorlar. Ee, keyifli anlar yaşıyorlar yani baktığımız zaman. Hani dedim Sıla buna nasıl ulaşacağız? Bu kadınla dedim bizim hemen acilen, e, bir görüşme yapmamız lazım. E, Gazze'de de sivil toplum kuruluşlarında bağlantılarımız vardı. E, hemen orasıyla bir iletişime geçelim dedik. Hani kadına ulaşmak mahiyetiyle nasıl ulaşabiliriz? Kadının bir şekilde biz, e, numarasına ve mail adresine ulaştık. E, ilk mesajı attım ben. E, Sıla dedim atıyorum. Sıla'yla bir, biz bir bakıştık. Hani bu tabii bir süreç, belli bir zaman sonra işte ulaşma çabası, işte mesaj atma süreci. Hani dedim Sıla atıyorum, e, diyeceğim hani, e, merhabalar, işte biz sizin işte haberinizi gördük. Hani sizi kalıcı bir hale getirmek istiyoruz. Bir haber yapmak istiyoruz sizinle. Atıp atmama konusunda tereddütteyim. İnternet haberi kategorisinden katılacağız. Hani o zaman da şeyin farkındayız biz. Ee, gireceğiz ama zorlu bir mücadele var bunun ardında. Çünkü orada bir savaş alanı, iletişim kopukluğu olabilir. Kadına tekrar ulaşıp ulaşmama konusunda zorluklar yaşayabiliriz. İşte önümüzde belli bir süreç var yarışma için. Hani dedim tamam atıyorum, attım. Ee, bir süre ulaşmadı mesaj. Biz dedik hani numarada mı bir sıkıntı var ya da ne bileyim ulaşmadı mı, internet mi kesildi, elektrikler mi yok ama umudumuzu kaybetmedik biz. Hani bir şekilde iletişime geçecektik nihayetinde, herhangi bir şey olmadıysa tabii. Belli bir zaman sonra işte WhatsApp'ta mavi tik oldu. Dedim Sıla'ya, Sıla mavi tik oldu, gördü mesajımı. Ee, Sıla da sevindi tabii, ben de sevindim. Sonra geri dönüş aldık. İşte yabancı dil, yani şey çeviri olarak yabancı dilde konuşuyoruz. O da çeviri olarak demiş ki selamun aleyküm. Ee, işte, e, burada hani zor şartlar altındayız. Ee, hani yardımcı olabilirim size dedi. Biz o zaman tabii Sıla'yla aşırı derecede sevindik. Yani tamam dedik, başlıyoruz.
E, ara ara işte yazıyoruz sormak istediğimiz soruları, işte şöyle böyle ne oldu, ne bitiyor, işte oyun alanlarına dair neler yapıyorsunuz. Yani yapılan oyun alanları birilerinin fonlarıyla, birilerinin işte maddi olarak yardımlarıyla yapılan bir şey değil. Filistinli halkın bir araya gelip işte bir şeylere eğmesiyle, bükmesiyle, e, onları çocuklar için kullanılabilir bir hale getirmesiyle oluşan bir şey. Yani orada bir insan gücü var, e, bir manevi güç var orada. E, daha sonrasında, e, işte kadın işte şöyle oldu, böyle oldu, böyle oluyor. Hani kusura bakmayın, zaman zaman işte size, e, mesajları, e, atamayabilirim. Çünkü yani kesik kesik atıyor mesajları zaten. Biz mesaj atıyoruz, anında cevap almıyoruz. Üzerinden beş gün geçiyor, on gün geçiyor. Daha sonrasında biz kadın yaşıyor mu diye kontrol etmek amacıyla attığımız mesajlar oldu. Nasılsın, iyi misin, işte nasıl gidiyor, e, orada neler oluyor? Hani bunları sormaya başladık ama kadın gerçekten çok zor durumda olduklarını ve bombardıman altında kaldıklarını, e, sürekli bunları dile getiriyor. E, bir süre sonra tekrar mesaj attık. Yine uzun bir süre cevap alamadık biz. E, sonrasında şey yaptı. Cevap verdi. Şöyle söyledi, yakınımızda bir yer bombalandı. E, zaten, e, oyu kurdukları oyun alanlarını da aynı şekilde işte, e, bombalanmış, işte onlardan falan bahsetti. Tekrar yani kadın bizden böyle sürekli özür dileyerek zaten hani sanki bizim yazacağımız haber hani onun boynunun borcuymuş gibi cevaplar vermeye başlıyor. Hani o anda gerçekten biz, e, Sıla'yla hep şeydeydik. E, üzüntü içerisindeydik yani biraz böyle şey yaptık, sıkıntı yaşadık.
Aslında Ünzile, e, çoğu şeyden bahsetti. E, burada hem olayın içinde kadının hem de, e, bir çocuğun mutluluğunun olmasından dolayı biz bu habere yoğunlaşmak istedik ama tabii orada bir savaş ortamı var, internet çok zor, e, ulaşılıyor. Yani aslında haberin, e, çok uzun süreceği belliydi zaten. Bir beş altı ay kadar sürdü tamam, tamamlanması. Ee, yani çok aslında Ünzile tabii çocuk sahibi olduğu için empati yapabilme duygusu daha fazla onun. Çok duygulandık kadınla konuştuğumuzda da. Çünkü oradaki ortamdan bahsediyor, zorluktan bahsediyor ve biz hep şunu düşünüyoruz. Hani o savaş ortamında bir insan nasıl bir çocuğun mutluluğunu düşünür? Sonuçta hani, e, bu oyun al-, e, oyun alanlarını kurarken hani o da hayatını kaybedebilir tehlikeli bir ortamda. O yüzden buna yoğunlaşmak istedik. E, tabii ulaşmak çok zor oldu. Mailler gitmiyor, WhatsApp mesajları gitmiyor. Bazen diyoruz acaba kadının başına bir şey mi geldi? İşte yazıyoruz hani Vefa iyi misin? Haber alamıyoruz senden diye. E, bu şekilde tamamlayabildik haberi ama en sonunda tabii, e, Vefa'nın da şehit olduğunu öğrendik maalesef.
E, hem bu haberi onu yaşatmak için de e, devam ettirmek istedik. Yani tamamlanma süreci de çok zor oldu bizim için.
Biz bunu mesleki olarak, e, bir şey görmekten ziyade, e, biz bu haberi yapmalıyız. Çünkü bu bizim artık ahlaki sorumluluğumuz olarak düşündük. E, en son şöyle bir durum oldu. Kurduğu bir oy-, oyun alanı, yani Filistinli halk ve, e, Vefa'nın kurduğu bir oyun alanı bombalanmış. O sırada biz yine bir mesaj atmıştık. Yine bir süre cevap alamamıştık. Sonra bir fotoğraf falan göndermişti o süreçte bize. E, Vefa yazmış. E, dedi ki hani burası bombalandı. Çocuk oyun alanı da aynı şekilde bombalandı. Biz dedi, e, hani gittim dedi oyun alanına. Sanki evet çocuklar orada ölmüş ama çocuklar hala salıncakta sallanıyormuş gibi, çocuklar hala o salıncakta gülüyormuş gibi diye bir yazı yazmıştı. O bizi biraz böyle hani nutkumuzu tutmuştu açıkçası. Hani insan nasıl olabilir de o savaş esnasında çocukların gülümsemesiyle sanki savaş yokmuşçasına hareket edebilirdi. En son zaten hani, e, Sıla'nın da söylediği gibi aslında biz evet bir haber yazdık ama tamamlamaktan ziyade aslında tamamlanmamış bir haber. Bir şeylerin yarım kalması gibi bir şey bu. E, umudu yitirmemiş bir insan, e, o kadar yokluğun içerisinde, çaresizliğin içerisinde bir umut çiçeği olarak, e, çocukların gülümsemesini görmek, e, gerçekten hani mucizevi bir şey yani bakıldığı zaman. Ben bir anne kimliğimle söylüyorum bunu. E, Sıla'yla en son zaten Vefa'ya attığımız son mesaj, geri dönüş alamadık. Yine epey bir süre alamadık. Sonrasında, e, bir mesaj geldi bize. E, Vefa şehit oldu dendi. Biz, e, olamaz dedik yani şey, hani yaşayan biriyle görüşüyorsunuz, konuşuyorsunuz ciddi bir konu hakkında. Gerçekten hani bir şeyleri toparlamaya çalışıyorsunuz. Sonrasında o insanla bağlantınız gidiyor ve o insanın artık olmadığını görüyorsunuz. Aslında olmamak değil. Ee, orada şey var. Var olan bir şey var. Ee, onu yaşatmaya çalışan bir insan var. Ee, onu ilerletmeye çalışıyor. Evet, Vefa şehit oldu ama biz şuna da inanıyoruz. Çünkü bizim Vefa'dan öğrendiğimiz en güzel şey umuttu. Ee, Gazze'de hala birileri çocuklar için bir şeyler yapmak istiyor. Ee, biz onun, e, çabasının devam edeceğine inanıyoruz.
Ee, bu Gazze olayları yaklaşık bir yıl, bir yıl oldu herhalde, devam ediyor. Ee, bir farkındalık yaratmak için ve bir umut olmak için, aslında o savaş ortasında bir umudun yeşerdiğini göstermek için biz bu hikayenin anlatılması gerektiğini düşündük. Ee, bu yüzden de işte yani aslında yazarken çok duygu dolu anlar yaşadık.
Evet.
Çünkü, e, bir insanla konuşuyorsunuz, bu beş altı ay sürüyor. Oradaki ortamı, e, hissediyorsunuz. Bize fotoğraflar da yollamıştı zaten kendisi ve sonra ölüm haberini alıyorsunuz. Yani hem yaşamın içinden bir gerçeklik, hem umudu onda görüyorsunuz. Çok zordu bizim için tamam, tamamlamak. Aslında Ünzile'nin dediği gibi tam da tamamlanmış sayılamaz. Çünkü aslında hikayenin kahramanını biz kaybettik burada. Bu şekilde, e, onu da hiçbir zaman unutmayacağız. Hep yaşatacağız.
Ee, gerçekten hani T R T tam anlamıyla güzel atölyeler hazırlamıştı bizler için.
Evet.
Eğitim açısından da kendi alanımızla ilgili, e, geniş yelpazede bilgiler edindik. E, bizim için güzel bir deneyimdi. E, ilk etapta Ahmet Görmez ve Nilgün Balkaç ile birlikteydik. O sahalardan tecrübeleri, işte kendileri zaten, e, savaşlarda muhabirlik yapmış kişilerdi. O anlamda da bizlere büyük tecrübeler kazandırdılar. Aynı zamanda işte canlı olarak işte aramızdan öğrenciler seçip, e, onlarla birlikte bir skeç tarzında, e, bir şeyler, e, oluşturduk. Orada da keyifli anlar yaşadık. Hani muhabir savaş esnasında nasıl yapar? Muhabir bir haberi nasıl yönetir? İşte kameraman o sırada nasıl olur? Bunlar hep arka planda da kalsa, görünmese de aslında bir gazeteci için, e, bir iletişimci için ayrıntılı detaylar. Orada keyifli anlar geçirdik. E, daha sonra Gülçin Sakarya ile birlikteydik. Onda da işte güzel işte tasarım aşarım, aşamaları ile ilgili işte bir tasarım nasıl olmalı, işte web sitesinde nasıl olmalı, sosyal medyada nasıl olmalı, Twitter'da nasıl olmalı, Facebook'ta nasıl yayınlanmalı, hangi hedef kitlemiz var, kimlere hitap ediyoruz. Bu konuda bize çok ayrıntılı bilgiler vermişlerdi. Daha sonrasında, e, bizleri misafir olarak gerçekten çok güzel ağırladı T R T. Geçen yıl da aynı şekilde öyleydi. E, daha sonra tabii de, e, daha gösterime girmedi galiba. Gassal, e, filmini izleme şansımız oldu.
Evet.
Yani ilk bölümünü izleme fırsatımız oldu. Ahmet Kural bizlerleydi. E, güzeldi yani, keyifli, orada da keyifli an geçirdik. İşte Ahmet, e, Kural'a çeşitli sorular sormamız oldu. Yönetmen aynı şekilde çeşitli sorular sorma imkanımız oldu. Hani film sektöründe de işte neler yapıldığına dair, arka planının neler olduğuna dair, e, güzel bilgiler edindik.
Evet.
Değil mi Sıla? <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Ee, işte ilk gittiğimiz gün tabii bir etkinlik yoktu. Herkes yoldan geliyor. Bir akşam yemeği düzenlenmişti. Ertesi gün aslında etkinlikler başlıyor.
E, T R T Haber spikeri, e, Nilgün Balkaç ve haber koordinatörü Ahmet Görmez'le bir etkinlik vardı. İşte orada gidiyorsunuz. Onlar kendi mesleki deneyimlerini size aktarıyor ve işte size deneme yaptırıyor. Ünzile'nin söylediği gibi. Siz orada bir muhabirmişçesine işte arkadan, e, efektler veriyorlar, bir savaş efekti. Orada yayın yapıyorsunuz. Daha sonra ertesi gün, e, başka başka eğitimler vardı. Mesela drone eğitimi vardı, etkili iletişim eğitimi vardı. Orada da sektörün duayen isimleriyle bir araya geliyorsunuz. Onlar size mesleki bilgilerini aktarıyor. En son gün, ödülden bir gün önce, e, Ahmet Kural geldi. Birlikte yeni filmini, daha doğrusu dizisini izledik. Tabii de Gassal dizisi başlayacaktı.
Hı hı.
Onu birlikte izledik. Yani çok güzel vakit geçirdik aslında üç dört gün. Hem tabii orada başka üniversitelerden gelen öğrencilerle de tanışıyorsunuz. Aslında ilk üç gün kaynaşamadık ama son gün böyle çok iyi anlaştık.
Evet.
Bir araya geldik, fotoğraf çekildik falan. Çok güzeldi. Geçen sene de çok güzeldi. Hem tabii Anıtkabir gezisi de oluyor, Millet Kütüphanesi gezisi de oluyor. Bayağı donanımlı, güzel bir etkinlikti bizim için.
Evet. E, sekiz Ekim e, ödül günüydü. Yani akşamına artık ödül gecesi olarak adlandırılmıştı. E, çok heyecanlıydık. Aynı heyecanı geçen yılda yaşadık. Ama bu yıl e, Sıla'da da ben de farklı bir heyecan vardı. Yani avuç içlerimiz terledi. İşte ara ara bir nefes daralmalarımız oldu. Ya Sıla işte alacak mıyız derece falan filan. E, orada bir şey olduk.
Çok yavaş yavaş üzenge girebilir miyiz?
Sıla'yla gerçekten. E, telepati kurduk ara ara böyle.
Evet.
E, Sıla diyor ki ben diyor inanıyorum diyor gireceğiz diyor. Ya Sıla diyorum geçen yıl böyle hissetmemiştim. Bu yıl çok daha farklı hissediyorum. Sıla da aynı şekilde ben de öyle hissediyorum dedi. İşte e, Arı Stüdyosu'nda oluyor ödül gecesi. Geçen yıl da ol-, orada olmuştu. Bu yıl da orada oldu. Zaten öncesinde bir provayı alıyorlar işte ne yapılacak işte ödül gecesinde işte, e, hangi sırayla çıkılıyor, ne yapmamız lazım, sahneye nasıl çıkmamız lazım, işte birinciler için konuşmaların kaç dakika süre olması lazım, ee, işte bir fotoğraf çekilecek, sa-, işte sahnede kaç saniye durulması lazım. Onlar hakkında gerekli bilgilendirmeler yapılıyor.
Ee, işte ödül gecesi konuşuyoruz Ünzüle'yle. Ya Ünzüle diyorum, ben bu sefer çok farklı hissediyorum. Hani birinci olur muyuz bilmiyorum ama kesin diyorum derece aldık. Ya Sıla diyor hani ben de öyle hissediyorum ama işte geçen sene de olmadı, belki olmaz falan. Sen diyorum hani bir birincilik konuşması hazırla, ne olur ne olmaz. Bir de birinci oluruz diyorum, hani elimizde bir konuşma olsun.
Sonra biz gittik, e, oraya, tabii bekliyoruz sıramızı. İlk baş dördüncü açıklandı. Dördüncü de yine bir Gazze projesine, e, verilmişti ödül. Onu duyunca yok ya dedim, hani zaten dördüncülük ödülü bir Gazze projesine gitti. Hani herhalde tekrardan bir Gazze projesine ödül gelmez. İlk baş ismimizi duyamadım ben.
Bir algılayamadık orada.
Evet, çünkü, e, işte arka tarafta beklediğimiz için bir gürültü oluyor, orada sevinenler bağırıyor falan. Sonra anladık işte hani sizsiniz dediler. Biz, aa Ünzile diyorum, ikinci olmuşuz. Ya çok güzel bir duyguydu. Bir de geçen sene işte finale kaldık ama elimiz boş döndük ya, böyle çok üzüldük. Ee, hem orada ailelerimiz bizi izliyor televizyonda. Çok güzeldi. Bakalım inşallah seneye de katılmayı düşünüyoruz tekrardan.
Güzel bir deneyimdi.
Evet.
Bence finale kalan, yani internet kategorisinde finale kalan tüm eserler gerçekten güzeldi.
Evet.
Hepsinde emek vardı.
Kesinlikle.
Ee, arkadaşlarımızla da aynı şekilde eserlerin içerikleri hakkında da konuştuk. Güzeldi yani gerçekten, e, çalışmışlar hepsi.
Hepsi başarılı eserlerdi, evet.
Evet. E, sadece şey, e, finalde üç tane Gazze ile ilgili içerik bırakmışlardı. Bizim düşüncemiz şeydi, hani illaki bir tanesine üç tane bıraktıysalar bir tanesine şey yaparlar, ödül verirler. Totemimiz o al-, olmuştu açıkçası.
Evet.
İşte mansiyon ödülü Gazze'ye verilince biz bir Sıla'yla bir bakıştık şöyle bir.
Olmadı herhalde ya <laughs> dedik.
<laughs> Ama yine umudumuz vardı.
Gazze'nin Çocuk Parkları Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Sıla Solaklar Ünzile Bakar.
İnternet haberi dalının ikincileri. Gazze'nin Çocuk Parkları, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Sıla Solaklar Ünzile Bakar. Tebrikler.
Ee, çok heyecanlandık ismimiz ve üniversitemiz anons edilince. Ee, çok sevindik. Hemen bir şeyle çıktık zaten, gururla çıktık. O an zaten, e, Sıla'yla sonrasında da konuştuk. Sahneye girer, yani girme aşamasında aklımıza tek gelen isim Vefa olmuştu. Ee, hani adı gibi biz ona belki seneler geçse, yani biz de belki hani bu dünyadan gidene kadar onun hep vefasını hatırlayacağız. Vefanın ne demek olduğunu, merhametin ne demek olduğunu, e, umudun nelere hani yol açabileceğini, ne kadar güzel şeyleri, e, bir arada toplayabileceğini hatırlayacağız vefa sayesinde. Onun sayesinde güzel bir haber ortaya koyduğumuzu düşünüyorum ben. E, gerçekten de hani çok heyecanlandık ve gururlandık. Böyle bir başarıyı hem Bandırma'ya hem de üniversitemize getirmek bizim için gayet güzel bir başarıydı.
Ee, aslında Ünzile'nin dediği gibi zaten açıklandı. İşte biz çıkıyoruz sahneye, benim gözlerim dolu doluydu orada. Titremişim böyle, ilk başta gülmüşüm ama dudaklarım titriyor sonrasında. Çünkü benim de aklıma vefa geldi. Ee, bu ödülü alınca aslında bir vefa borcumuzu ödemiş gibi hissettim ben de. Çünkü onun sayesinde biz ikinciliği aldık. Ya çok, ıı, duygu dolu anlar yaşadık. Yani Ünzile'yle birbirimize baktık, içeride sarıldık bir çıkmadan. Çok güzel bir gündü bizim için. Ay, şimdi konuşunca bile duygulandım onu hatırlayınca. Tekrardan, e, katılırız inşallah seneye de.
Ee, şimdi T R T Geleceğin İletişimcileri, e, gerçekten ülkemizde prestijli bir, e, yarışma. E, biz, e, kendi meslektaşlarımıza, e, genç arkadaşlarımıza katılmalarını öneriyoruz. Çünkü, e, prestijli olmasının yanı sıra, e, çok eğitimsel açıdan da faydalı bir yarışma. Orada sadece hani bir ödül töreni yapıp geçmiyorlar. Orada sektöre dair bilgiler veriyorlar. İşte alanında uzman kişilerden, e, eğitim alabiliyorsunuz. Onlarla bir araya gelme fırsatı yakalıyorsunuz. İşte onun yanı sıra, e, Anıtkabir'i ziyaret edebiliyorsunuz. Millet Kütüphanesi'ni ziyaret edebiliyorsunuz. Otelden konaklama fırsatları, yemek fırsatları. Hani bunlar gerçekten hani, e, küçük gibi görünen ama oraya gittiğinizde, e, sizi hani mutlu eden, motive eden şeyler aslında. Ve her gittiğinizde bir daha katılacağım, bir daha katılacağım. Öyle bir motivasyon oluyor. E, onlara tavsiyem güncel, ola-, yani olabildiğince güncel konulardan hareketle yöne çıkarak, e, bir şeyler yapmaya çalışsınlar. Medyayı sık sık takip etsinler.
Aslında, e, önemli olan, e, Ünzile'nin söylediği gibi hem güncel olayları takip etmek burada, hem de, e, insanın yüreğine dokunacak, merhamet içeren, e, yani gerçek yaşamdan alınmış öykülerin hikayeleştir-, hikayeleştirilerek anlatılması. E, bence her iletişim öğrencisi katılmalı ya buna. Hani biz geçen sene kaybetmiş olmamıza rağmen ya Ünzile bir daha katılalım dedik. Çünkü yani en kötü ihtimalle orada yeni insanlar tanıyorsunuz, onlarla birlikte vakit geçiriyorsunuz. Biz burada da görmediğimiz arkadaşlarımızla orada tanıştık mesela, hala görüşüyoruz. Geçen sene tanışmıştık.
Evet.
O da bu sene katılmış. Yine orada birlikteydik. Bence çok güzel bir deneyim. Hani katılın, kaybetseniz de vazgeçmeyin. Bir daha deneyin bizim gibi, pes etmeyin. Bizim gibi, e, tekrardan deneyin, pes etmeyin. Bence her iletişim öğrencisi bu deneyimi tatmalı.